Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere tavada patatesli börek tarifiyle geldim. Harika bir lezzet. Mutlaka herkesin denemesi gereken çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Hemen sunum aşamamı sizlerle paylaştıktan sonra malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 5 su bardağı unumu ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı instant maya ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Yine aynı şekilde unum, tuzum ve mayam iç içe geçene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tüm malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Suyumun ılık olmasına dikkat ediyorum. Yoğurma işleminden önce spatula yardımıyla güzel bir şekilde suyum ve unumu karıştırıyorum. Hamurum kıvam alıncaya dek su ekleyerek aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Yine söylediğim gibi suyumun ılık olmasına dikkat ediyorum. İkinci su bardağımı kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kulak memesi kıvamına ulaşıncaya dek güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra yoğurma aşamasına geçeceğim. Unumun bu şekilde kıvam almasını sağlıyorum. Spatulamı temizleyip yoğurma aşamasına geçiyorum. Henüz katı bir kıvamda, gördüğünüz gibi biraz daha su istiyor. Kalan suyumu da yine kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyorum. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Yoğurma işlemime devam ediyorum. Yoğurma işleminizi ne kadar uzun tutarsanız o kadar lezzetli bir hamur elde edeceksiniz. Yoğurma işlemimi tamamladım. Bu şekilde ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Hamurumu yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Hamurum dinlendikten sonra bu şekilde masamın üzerine un serperek bezelerini ayırıyorum. Gördüğünüz gibi mayadan dolayı da kabarmış bir hamur elde ettim. Güzel bir şekilde hamurumu toparladıktan sonra iki eşit parçaya ayırarak bezelerine böleceğim. Gayet kolay, gayet pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evdekilerin de çok seveceği, severek yiyebileceği bir tarif. Güzel bir şekilde kesmiş olduğum hamurlarımı rulo şekline getiriyorum. Ve üçer parmak kalınlığında bu şekilde bezelerini ayırıyorum. Yine bezelerimi de eşitleyeceğim. Devam ediyorum bezelerini ayırma işlemime. Bu şekilde ayırdıktan sonra bezelerimi toparlayıp yuvarlayacağım.
Gayet güzel bir hamur elde ettim. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan tam kıvamında. Farklı börek tariflerinizde de kullanabileceğiniz mükemmel bir hamur tarifi. Bu şekilde bezelerini ayırıp kenara bırakıyorum. Eşit olmasına da dikkat ediyorum. Bezelerini ayırdıktan sonra bir 10 dakika kadar dinlendiriyorum ve iç harcımı hazırlama işlemime geçiyorum. 7-8 yemek kaşığı zeytinyağımın içerisine 2 orta boy ince ince kıymış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Ben patatesli bir iç harcı tercih ettim. Sizler farklı bir iç harcı da tercih edebilirsiniz. Peynir, kıyma da tercih edebilirsiniz. Eminim onlar da çok yakışacaktır. Soğanlarım pembeleşene kadar, kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Patatesli iç harcını bu şekilde denemediyseniz bu şekilde denemenizi de şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş soğanım pembeleşmeye başladı. 1-2 dakika kadar daha kısık ateşte kavurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı biber salçamı ekliyorum. Biber salçası kullanmayanlar domates salçası veya biberle de renklendirebilirler. Salçamın da kokusu çıkana kadar kavurma işlemime devam ediyorum. Kavrulan salçam ve soğanımın üzerine 2 orta boy rendelemiş olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Ve güzel bir şekilde patateslerimi de kavurmaya devam ediyorum. Kısık ateşte olmasına dikkat edelim. Kavurma işlemine yaklaşık 4-5 dakika kadar devam ediyorum. Salçam ve soğanım patatesimle karıştı. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı reyhan ve 1 çay kaşığı pul biberden oluşan baharatlarım var. Sizler isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Baharatlarımı da ekledikten sonra güzel bir şekilde kavurmaya devam ediyorum. Birbirlerine geçmesini sağlıyorum bu şekilde. Toplamda 7-8 dakika kadar kavruldu iç harcım. Bu şekilde patateslerim yumuşadı. Altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Ben bu arada dinlendirmiş olduğum hamurlarımı açma işlemine geçiyorum. Masamın üzerine güzel bir şekilde un serptim. Gayet rahatlıkla açılan bir hamur elde ettim. Asla sizi zorlamayacaktır. Hamur açmayı bilmeyen, sevmeyen bayanların bile rahatlıkla açabileceği çok kolay, çok güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi beni hiç zorlamıyor, ele de yapışmıyor. Rahatlıkla açabiliyorum. Belli bir büyüklüğe geldikten sonra iç harcımı ekleyeceğim içerisine. İç harcımı da ben soğumaya bıraktım. Güzel bir şekilde açma işlemime devam ediyorum.
Gayet kolay ve rahatlıkla açılan bir hamur tarifi. Dediğim gibi diğer tariflerinizde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tarif. Bu şekilde hamurumu büyütmeye devam ediyorum. Belli bir büyüklüğe, belli bir kalınlığa geldi. Ne çok ince ne çok kalın olmasına dikkat edelim. Ortasında bir hamur olacak. Üzerine soğumuş olan iç harcımı ilave ediyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gelmesine dikkat edelim. Eşit bir şekilde dağıtmaya çalışalım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz destek amaçlı kanalıma yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Yorum kısımlarında istediğiniz, kanalımda görmek istediğiniz tarifleri belirtirseniz sizler için yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Devam ediyorum iç harcımı eklemeye. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı iç harcı kullandım. Sizler zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde yaydım. Üzerine açmış olduğum diğer hamurumu ekliyorum. Kenarlarını bastırarak kapatıyorum. Açılmaması için bu aşama çok önemli. Ekstradan ben kenarlarını keseceğim. Daha güzel yapışması ve daha güzel bir görüntü kazanması için. Bu şekilde çok kalın olmadan kesmeye çalışıyorum. Tavama yağ vesaire eklemiyorum. Tamamen kendi ısısıyla pişecek. İlk böreğimi hazırladım. Bu şekilde tavamın büyüklüğüne göre ayarladım. Sizler de kendi tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Kenarlarını tekrar bastırarak kapatmaya çalışıyorum. Ve daha sonra ikinci bezemi açarak ikinci böreğime geçiyorum. Tekrardan paylaşmak istiyorum sizlerle detaylı bir şekilde. Unumu ekledim aynı şekilde. Ve açma işlemine geçiyorum. Gayet güzel, gayet rahat açılan bir hamur. Devam ediyorum açma işlemine. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Eminim çocuklarınız da çok sevecektir. Misafirleriniz geldiğinde de 10 dakikada hazırlayabileceğiniz çok kolay, çok pratik bir tarif. Devam ediyorum açma işlemime. Un ekliyorum yapışmaması için ve açmaya devam ediyorum.
Gayet rahat büyüyor. Belli bir büyüklüğe ulaştığımda bırakıp yine iç harcımı ekleyeceğim. Kalınlığı da söylediğim gibi ne çok kalın ne çok ince olması gerekiyor. Orta kalınlıkta bir hamur elde ediyorum. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. Üzerine aynı şekilde iç harcımı ilave ediyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gelmesine dikkat ediyorum. Estetik görüntü de çok önemli. Eşit bir şekilde yayıyorum iç harcımı. Sizler farklı bir iç harcı da tercih edebilirsiniz. Kıymadan ve peynirden de eminim çok lezzetli bir börek elde edebileceksiniz. Devam ediyorum. Eğer patatesi bu şekilde denemediyseniz denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten bu şekilde çok lezzetli bir iç harcı elde ediyorsunuz. Bu şekilde ekledim iç harcımı. Üzerine de açmış olduğum diğer hamurumu kapatıyorum. Tekrar sizlerle detaylı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Güzel bir şekilde kenarlarını kapattım. Parmaklarımla da uç kısımlarını kapatıyorum. Ve bu şekilde kesiyorum. Hem daha güzel görünmesi için hem güzel bir şekilde kapanması için. Bu şekilde kestim. İkinci böreğim de hazır. Görüntüsü bu şekilde oldu. Şimdiden gayet güzel ve iç açıcı görünüyor. Tavamı da ben önceden ısıttım. Böreğimi orta ateşte pişireceğim. Kenarlarını yine parmaklarımla güzel bir şekilde kapatıyorum. Ve böreğimi tavama alıyorum. Orta ateşte olmasına dikkat edelim. Çok yüksek ateşte olursa eğer yanabilir. Her tarafı eşit bir şekilde pişmeyebilir. Tavamı aldıktan sonra güzel bir şekilde kenarlarını düzeltiyorum. Eşit bir şekilde pişmesini istiyorum. Yaklaşık 5-6 dakikada pişiyor. Ön ve arka kısmını sürekli çevirirseniz, kontrol ederseniz daha güzel olacaktır. Arka kısmını çevirdim. Bu şekilde göz göz pişmiş. Üzerine yağ ilave ediyorum. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tereyağımızı da güzel bir şekilde sürüyoruz. Her tarafına eşit gelebilecek bir şekilde. Dışının çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Çok da lezzetli olacaktır. Evet, diğer böreğimin de arka kısmı pişti. Bu şekilde kızardı, nar gibi harika görünüyor. Diğer kısmına da yine ben tereyağı ekliyorum.
Her aşamasını göstermek ve paylaşmak istiyorum sizlerle. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir börek tarifi. Bu şekilde yağımı da ilave ediyorum. Ve böreklerim hazır. Hemen sunum aşamamı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel bir börek tarifi. Gayet lezzetli, gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz mükemmel bir tarif. Bu şekilde 4 eşit parçaya ayırıyorum böreğimi. Gayet güzel görünüyor. Altı üstü mükemmel bir şekilde pişti. İç harcı da söylediğim gibi çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.